Gökkuşağı Koleji. Bu ilk ödülümü aldım. Bu birinci ödülümdü. Radyo televizyon ikinci ödülümdü. Bunun benim için çok büyük bir anlamı var. Bu benim hayatımda aldığım ilk ödül. Şimdi hocam izin verirseniz bir kere de burada anlatayım konuklarımıza ve bir kere de ekran başındaki izleyicilerimize. Muhakkak ki bu hikayeyi biliyorsunuzdur. Muhakkak ki bu olayı biliyorsunuzdur. Ama bu ilk ödülle birlikte bunu bağdaştırmak istiyorum. Hani bilge bir adam varmış. Bilge bir adam varmış. Kış gelmiş. Şöyle demiş, bir sahil kasabasına gideyim de üç beş ay kafamı dinleyeyim demiş. Sahil kasabasına gelmiş. Sahil kasabası gayet tabii ki tenha. Herkes yazlığından dönmüş memleketlerine. Erken kalkmış. Yatmış ve erken kalkmış. Kafasını dinlemek istiyor bilge adam. Sahilde yürümeye başlamış. Sahilde yürümeye başladığında inanılmaz bir biçimde uçsuz bucaksız bir plaj. Kumlar. Fakat geceden denizin getirdiği bir sürü deniz yıldızları sahile vurmuş geceden. Binlerce, yüz binlerce, belki de milyonlarca. Bilge adam öyle uzaktan bakarken birden bakmış ki köylü bir çocuk, yani o kasabanın, o köyün içinden bir denizci bir çocuk sahilde böyle yürüyor. Deniz yıldızlarını alıyormuş, denize atıyormuş. O bittikten sonra onu alıyormuş, denize atıyormuş. O bittikten sonra yürüyerek bütün deniz yıldızlarını, geceden karaya vuran deniz yıldızlarını tekrar denize atıyormuş. Bilge adamın dikkatini çekmiş bir olay. Yaklaşmış o köylü denizci çocuğa sormuş. Demiş ne yapıyorsun? O da demiş ki ben demiş geceden bu kıyıya vuran deniz yıldızlarını teker teker denize atıyorum. Niye demiş? E tekrar yaşama dönsünler diye. Şöyle bilge adam bakmış bir sahile. On binlerce, yüz binlerce deniz yıldızı var. Allah Allah demiş yani içinden. Bu adam bunları atacak denize de ne kadar bir vakit, ne kadar bir yıl belki. Peki demiş yani sen demiş atıyorsun demiş. Bu kadar deniz yıldızları var sahilde. Ne fark edecek ki demiş. O arkadaş da tam almış böyle deniz yıldızını eline. Trak! Denize atmış ve bilge adama dönmüş demiş ki işte bunun için fark etti demiş. Onlarca ödül varken, yüzlerce ödül varken, herkese ödüller dağıtılırken hayatımın ilk ödülünü Gökkuşağı Koleji'nden aldım. Onun için bu ödül o deniz yıldızı gibi benim için çok şey fark etti. Ya! <laughs> Ha.
Şimdi çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Günün çorbası, içli köfte, patates tava, lahmacun, Ali Nazik kebabı, patlıcanlı kebap, kuzu şiş, kuzu şiş ezmeli, Çavuşoğlu karışık, Urfa kebabı, Adana kebap, sebzeli kebap, fıstıklı kebap.
Bana bir tatlı ver abi.
Tatlı mı? Abicim, kebap yemeden tatlı içilir mi abi?
Yeni, daha yeni geldim. Ben lokantada çalışıyorum.
Aa, aşçı mısın?
Evet.
Biz de böyle halk otobüslerini lokanta yaptık.
Ay.
İyi değil mi abi?
İyi, çok iyi.
Salata yer misin?
Evet, biz de salata.
Salata. Yap abi bir lahmacun, bir salata. Bir dakika abi. Şşt, yeme bir dakika. Şöyle abicim, abime severim şöyle. Helal olsun. Afiyet olsun. Götür. İsminiz? Orhan. Orhan. Buyur. Orhan abi gelmiş yani Gürkan Bey. Bak abi Orhan Bey.
Hoş geldiniz Orhan.
Hoş bulduk abi. Hangi şarkı istiyorsunuz?
Hangisi olur olsun fark etmez.
Kimden çalalım? Müslüm Baba'dan, İbrahim Tatlıses'ten, Cengiz Kurtoğlu'ndan, Müslüm Baba'dan.
Müslüm Baba'dan çalsın. Çalsın Müslüm Baba'dan. Evet.
Müslüm Baba'dan patlat bir tane Gürkan abi. Müslüm Baba'dan. Abi okuyacak. Abi okuyacak zaten. Şurada dur bak. Nasıl lahmacun? Salata götürmüyorsun. Yavaş boğulacaksın, az götür. Ne içersin? Su, kola, çay.
Ya bir yiyeyim.
He?
Önce bir yiyeyim, bir, sonra çayımı içerim ya.
Olur mu abiciğim? Su mu içersin, meyve suyu mu?
Ben çay içeceğim abi.
Çay. Oo. İyi ki Nescafe istemedin. Sabah servisinde dedik abi çay. Akşam yemek, meyve suyu filan. Çal abiye bir tane Müslüm Baba'dan. Okur musun, sever misin sen onu? Okur musun?
Ben okuyamam abi. Türkü mürkü, şarkı markı, türkü mürkü bilmem.
Nasıl? Niye çalacak şimdi piyanistten istedim Müslüm Baba'dan?
Ya şimdi istedi ya, onu söylemem şart.
Şart tabii abi otobüsü.
Ama bilmem ki.
Nasıl bilmezsin?
Gelebilir ki söyle, bilmeden.
Öğren abi.
Ya benim şimdi başka işim yok, Müslüm sesim yok ki. <laughs>
<laughs> Biraz piyano çalalım abi. Müslüm Baba'dan bir şarkı söyleyecek şimdi bize. Değil mi?
Yok abi, gözünü seveyim ben. Yalnız öyle bir şarkı markı sever söyleyemem de.
Kim? Eğer ben seni bir şarkı söylemeden bu otobüsten indirsem insan değilim.
Vallahi ben bilmem.
Bu biz öğren. Niye öğrenmedin? Bineceksin otobüse, piyanist var. Boş ver. Bir oyun havası çalar şimdi, göbek atarız. Akşam servis. Götür. Abi salata kaç biletti?
Salata dört bilet abi.
Dört bilet salatadan. Pide kaç bilet abi?
Bir de sekiz bilet abi.
Sekiz bilet pide, sekiz, dört de on iki. Az mı yiyeceksin tatlıyı tam mı? Abi.
Hacı.
Tatlıyı az mı yiyeceksin, çok mu?
Yer, yer kalmadı.
Tamam, hepsi yirmi bilet eder abi. yirmi bilet rica ederim. Abi, duymadın galiba abi.
Ama abi tamam da şimdi boğazımıza kalmasın. Bir ye ki onlar.
yirmi bilet.
E yirmi bilese yirmi bile ne yapar?
Ha.
Bir de ben istek çaldım şefim.
Ha, bir de istek şarkı çaldılar, Müslüm Baba'dan çaldılar. Kaç bilet şarkı? Gürkan Bey? İki bilet de şarkı için abi. Okursan iki tane düşeriz aşağı, fark etmez, on sekize iner. Okursun değil mi?
Nasıl salata?
Ha, iyi değil.
Konuşmuyorsun da ya.
Konuşuyorum ya.
Kaldır abiden salatayı. Buyur. Al abiden tabağı. Buyur.
Başka bir istek var mı şimdi?
Başka isteğiniz var mı?
Yok abi. Sağ ol.
İste bir şarkı daha ya.
Yok istemem.
Ona şey çalar, hediye çalarız. Boş ver.
Yok yok.
Bileti, bileti saymayız ona.
Zaten çalıyor ya. İstesen de istemesen de çalıyor.
Abiciğim senin istediğin şarkıyı çalıyor mu?
Ya fark etmez benim istediğim şarkı. Aynı çalıyor işte.
E senin istediğin şarkı olursa ne olacak?
Yok. Daha iyi. Ben hoşuma böyle gidiyor.
Nasıl hoşuna böyle gidiyor?
Böyle daha iyi. Ben çok severim böyle.
E benim Müslüm Baba'dan istiyordun şarkıyı.
Ya Müslüm Baba çaldı işte.
İki bilet almadık işte onun için.
Ya tamam işte bak almadı iyi oldu.
İyi oldu. on sekiz bilet şimdi yediklerin için. Salata ve su. Ekmek pide.
Yok su içmedim.
İçmedin mi?
Su içmedim.
Ha, on yedi bilet o zaman. İçer misin bir su? on sekiz yapalım.
Yok içmiyorum.
İç bir su be. on sekiz bilet olsun. Tam hesap. İç ya.
Ya içmem.
İç be abicim, on sekiz bilet olsun be abicim.
Su iyi değil. Su iyi değil.
Söyle bir tane Müslüm Baba'dan be. Abi bir tane Müslüm Baba'dan şarkı söyleyecek. Çalıver abi.
Ben anlamam abi.
Okursun be abicim.
Vallahi anlamam.
Vallahi okursun abi.
Şarkıdan markıdan ben anlamam.
Söylemez misin?
Söylemem ben.
Orhan tepersin ama değil mi? Oynak bir şarkılar çal. Akşam saati işimizi kararttın be abicim ben.
Ben
Ha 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 ha. Olmaz. Olmaz. Ha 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 ha.
ben bilmem abi.
Oynayacağız ya.
Oynadık da tamam tamam.
O.
Oynamayacaksanız çal.
Niye oynamıyorsun be abi?
Abi bilmiyorum ki.
Kasasından oynadın.
He? Ben bilmiyorum ki. Şimdi bu arabanın son durağı neresi?
Son durak Kastamonu.
Kastamonu.
Tamam mı?
Kastamonu.
Biletler Kastamonu.
Kastamonu iyidir.
Kastamonu iyidir. Çok severim.
İyidir.
Memleketim. Zonguldaklıyım da yakınım oraya.
Vallahi.
Evet. İstersen Kars'a gidelim abi. Kars'ta Kars'a gidelim. Nasıl yiyecekler, içecekler, çorba morba hepsi var.
Vallahi.
Tabii. Ah ah on sekiz bilet. Karambora gelmesin abi.
Bir bileti nasıl alacağız?
E, on sekiz tane bilet vereceğim bize.
Bileti nereden? Bilet yok ki.
Aa, on sekiz bilet ver. Ver abi, ben sana bilet vereyim. Sen tut şöyle, aç elini abi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Kaç etti?
on sekiz.
Ver. Şimdi sen buna bunları veriyorsun. Bunları yedin değil mi? Ver.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Aradan götürme. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bir tane fazla veriyorum bak.
Niye, niye bir tane fazla veriyorsun?
Bir tane fazla.
Tamam ver.
on sekiz, on dokuz oldu.
O da piyanistin orada. O gariba verelim onu da. Ters o. Onu piyaniste verelim.
Şimdi ben fit oldum değil mi?
Nasıl fit oldun?
Yani
Bir tane de fazla ver. Sen bunu piyaniste ver. Garibanları şarkı çaldı.
ona vereceğim.
Ona ver, ona. Teşekkür ederim, sağ olun. Başka bir arzunuz var mı? Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Su ver.
Şimdi son durak.
He.
Şimdi, ah pardon.
Ha.
Şimdi son durak mı burası?
Son durağa geliyoruz. on sekiz bilet verdin mi?
Verdim ah buyur.
Bir tane de oraya verdim.
Bir de ona verdim on dokuz. on dokuz.
Ee, ne olacak şimdi? Bunları ben tekrar buraya koyacağım.
Onu cebine koy.
Cebime koyacağım, her şey bitecek değil mi? Fit olduk.
Fit olduk.
Ne sana ne bana.
Ha, teşekkür ederim.
Estağfurullah. Şeyi götürdün, salatayı götürdün, pideyi götürdün, lahmacunu götürdün ama şeyi götürmedin. Bulaşık çağıranlar. Su içmedin.
Yok içmedim.
Harbiden içmedin ama.
Ha.
Değil mi?
Vallahi içmedim.
Vallahi içmedim. İçmemişsindir sen ya.
İçmedim ha.
Bakayım.
Bak.
Kaldır bakayım gözlerini. Oraya bak bakayım. Buraya bak bakayım. İçmemişsin.
İçmemiş.
İçmemişsin. on sekiz bileti verdim, fit olduk. Fit değil mi? Fit mi?
Fit lan.
Fit miyoruz, duymuyoruz abi.
Fit fit.
Fit, fit, fit.
Fit fit.
Ee, şimdi Kastamonu'da inersin, oradan geri gelirsin.
Kastamonu neresi oluyor?
Adapazarı'ndan biraz git. Hafif oradan Zonguldak yoluna dön. Kafa mı yapıyorum ben de Kastamonu neresi oluyor ya? Kastamonu, Kastamonu işte. Zonguldak'a geçtikten sonra ufak ufak. Anlaştık mı abi?
Anlaştık abi.
Fit miyiz?
Fit.
Ben sana Adapazarı'na indiriyorum, sana Adapazarı'ndan girdim.
Tamam abi. Şimdi Adapazarı burası mı oluyor?
Evet.
Bu durak. O zaman burada iniyor.
İn abi. Kameralarımıza bir el salla, kamera şakası. Orada da kameralarımız var oradan. Nerede? Anladın mı?
Anladım.
Neyi anladın? <laughs> on sekiz biletin parası uyanık.
on sekiz biletin parasını verdim, on dokuz verdim.
Ne? on dokuz verdim, bilet verdim para.
Para, para.
Bizden alırken para, para ödedin mi bize aldın biletleri? Ödeme, öde, öde, ödemedim. Ne olacak şimdi?
Ha, onu ödeyeceğiz mi?
Yok, salatayı vereceğiz, oturtacağız, piyanoyla müzik dinleyeceğiz, ondan sonra arpayı alacaksın. Yok öyle bir şey abi. Arpa.
Arpa.
Evet.
Abi arpayı nereden?
Kameralarımıza bir sağlar mısın kamera şakası?
Kameraya şakası.
Ne şakası?
Kameraya şakası.
Bak bir de orada bir kamera var, oraya bir el sallar mısın?
Kameraya şakası.
<laughs> Evet koçum benim be. Şakacıyı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Bazen böyle giden gelenleri yakalıyor.
Ha.
Adama diyor sen diyor şeyi götürdün diyor. Niye aldın bunu, niye şey ettin, çaldın bunu şey ettin. O da adam diyor yok diyor, korkuyor.
Ha.
Sonra diyor şaka şaka.
Ha, tanıyor musun şakacıyı?
Ya nerede tanıyacağım?
O benim.
Sensin.
Ha.